Efendim şimdi ekonomiye bir bakalım. Ekonomideki gelişmeler takip ediyorsunuz herhalde. Zaten dışarı çıktığında insanın fark etmemesi, yaşarken ödediği faturalarla birazcık alışveriş yaptığında ya da maaşının durumuna, alım gücüne baktığında fark etmemesi imkansız. Tabii yeni bir Hazine ve Maliye Bakanımız var, Mehmet Şimşek. Seçim öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan sabır istemişti. Şimdi de Mehmet Şimşek sabır istedi. Yani yine sabır istediler.
Önümüzdeki dönemde yoksullaşma artacak. Tayyip Erdoğan gibi bir ekonomist bile bunu anlayabilir.
Hükümetimizin üstesinden gelemeyeceği hiçbir sorun yoktur. Plan ve program dahilinde hedeflerimize inşallah herkesin desteğini alarak ulaşacağız. Ancak biraz sabır ve zamana ihtiyacımız var.
Dakika bir, gol bir. Milleti kandırdılar, oylarını aldılar. Şimdi millete sabredin diyorlar.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek henüz ekonomik tabloya ilişkin yol haritasını açıklamadı. Döviz kuru hızla artarken, zamlar vatandaşın üzerine yağmur gibi yağarken o da sabır dedi.
Nebati de sabır diyordu. Erdoğan da sabır diyordu. Şimdi Mehmet Şimşek de sabır diyor. Sabır ekonomisi devam ediyor. Olan vatandaşa zamların altında ezilmek oluyor.
Kurdaki dalgalanmanın ve hayat pahalılığının insanlarımızın günlük hayatlarında yol açtığı zorlukları elbette biliyoruz. Milletimden biraz daha sabır talep ediyorum.
Faiz sebep enflasyon sonuç teziyle faiz indirilirken enflasyon tırmanırken Cumhurbaşkanı Erdoğan defalarca sabır istedi vatandaştan. Hayat pahalılığı dinmedi. Dolar kuru 23 lira 40 kuruşa dayandı. Her kalemdeki ürün fiyatı gibi Türkiye'nin borç yükü de katlandı.
Bir yıl içinde ödememiz gereken borçlarımız ne kadardı? 203.3 milyar dolar. Bunun değeri de 3.9 trilyondu. Şimdi ne oldu? 4.9 trilyon. Ve biz hep beraber 1 trilyon borçlandık.
10 gün içinde Türk lirasının değer kaybı nedir biliyor musunuz? %16, %16.
Seçim süresince her şeyi durdurdular. Seçim bitti. Zam zam zam.
Ancak biraz sabır ve zamana ihtiyacımız var.
Vatandaşın sabredecek hiçbir durumu yok. Bıçağın kemiğe dayandığı noktadayız artık.
Sayın Şimşek de bak kaç gün oldu bir program açıklayacağını söylemesi lazım. Söylemedi. Sabredin dedi sadece.
Acil önceliğimiz ekibimizi güçlendirmek ve güvenilir bir program tasarlamaktır.
Sosyal medyadan Türkçe mesajında vatandaştan sabır isteyen Bakan Şimşek İngilizce mesajındaysa acil önceliğimiz ekibimizi güçlendirmek ve güvenilir bir program tasarlamaktır dedi ama henüz oluşturacağı ekibe ilişkin bir adım yok. Merkez Bankası Başkanlığı'na getirileceği belirtilen Hafize Gaye Erkan'ın ataması da henüz yapılmadı. Döviz kurundaki tırmanış nedeniyle geciktirildiği kulislerde konuşuluyor.
Yılın ikinci yarısında muhtemelen stagflasyon, düşük büyüme ve yüksek enflasyon yaşanacak.
Temel soru bunun faturasının kime kesileceği. Hesabı yemeği yiyenler değil, son dakikada masaya eklenenler ödeyecek gibi görünüyor.
Siz oh çektik de millet ah çekiyor, ah çekiyor. Bre zalimler.
Merkez Bankası eski baş ekonomisti Hakan Kara da Türkiye'nin düşük büyüme, yüksek enflasyon yaşayacağını söyledi. Şimşek öncesi uygulanan yanlış politikaların faturasının Mehmet Şimşek'e kesileceğini.